Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz ama ben çok yorgunum. Bugün mutfağa girdik arkadaşlar. Eşimle beraber girdik. O patatesleri soyuyor. Şöyle göstereyim. Patatesler şurada da var. O patatesleri soyuyor arkadaşlar. Ben de
Benim yani arkadaşlar merhaba.
<laughs> bir tarif gördüydüm. Mustafa'ya dedim oğlum dedim sen dedim git tavuk kanadı al dedim. O bugün evdeydi, izinliydi. Abdullah onun yerine gitti. Almış sağ olsun çocuk. Şimdi sosunu hazırlayacağım arkadaşlar. Sosunu hazırlayıp güzelce bunu pişireceğiz. Şöyle
Ay anam.
sos arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sosunda yoğurt var. Bir kaşık yoğurt koydum.
Uzatma yapacaksın? Tamam.
Şey, tava gibi yapacağım.
Hmm.
Patatesi içine karıştırmayacağım yani.
Evet.
Ayrı koyacağım.
Arkadaşlar oruçlar nasıl gidiyor? İbadetler nasıl gidiyor?
Vallahi benim orucum biraz zor gidiyor.
Rabbim tüm ibadetlerinizi kabul etsin. Tüm sıkıntılarınızı gidersin. Kimin ne sıkıntısı varsa Rabbim hayırlısına gidersin. Gönlünüze göre hakkınızda olanı hayırlı nasip etsin.
Aha. Benim orucum biraz nasıl zor gidiyor. Normalde orucu zor sunmuyorum da arkadaşlar.
Okula göre.
Ama çalıştığımız için bugün de bir şey vardı. Deprem tatbikatı vardı. Onun yüzünden biraz daha meşakkatli geçti. Onun için yorulduk biraz. Bir de ben bu ayağımdaki topuk dikeni beni mahvediyor arkadaşlar. O beni öldürüyor.
Yardım da istemiyorlar.
Aynen.
Önceden yardıma gidiyorduk, onu da kabul etmiyor.
Şimdi böyle arkadaşlar bu kanatları Mustafa çizdirmiş. Normalde ben yani o çiziliyordu. Anne bir işlem yapılacak mı dedi. Dedim oğlum çizdir dedim. Çizdirmiş. Ondan sonra şimdi ben de sosunu hazırlayacağım. Fırına süreceğim güzelce. Patatesini ayrı yapacağım. Patatesini şeyin tavuğun içine karıştırmayacağım. Sadece tavuğu şey yapacağım. Kekik. Şöyle. Kimyon.
Karabiber. Tarife göre yapıyorum arkadaşlar ben. Pul biber. Biraz acılı olsun şöyle.
Ay anam.
Tuz. Yağ.
Tuzumuz kaya tuzu. Değil mi?
O bitti. Olmadı.
Tabi de kaya tuzu işte.
Bitti bitti. Kavanozlardaki de bitti.
Ama onu kullandığım değil.
O kullandım, ben aldım dün.
Açayım mı?
İyotlu aldım.
Yok değil yavrum ya.
Vallahi aldım bir kere artık.
Vardı şeyde, odada. Bunu soydum.
Tamam onu ee, he, ince ince mi olur?
Doğrayayım mı?
Ha, kızartmalık yapıyor ki ya. Onun gibi. Şurasını alsana şunu.
Onu kesip yapacağım.
Aa, bıçak burada var. Bu çok keskin.
Ufak kesip.
Tasın içine dur, şunun şurasını alsın.
Cips gibi doğruyorum ha.
Yok.
İyi mi?
Öyle değil, o çok kalın oldu. Kızartmalık kızartmalık. Kızartmalık yaptık ya.
Ha ince desene.
Çok ince değil, çok kalın da değil.
Ama şöyle yani ha.
Ha, ha, aynen.
Ben anlamadı. Benden aşçı olmaz. Tam yine cips gibi olur işte, ne güzel.
Yok ya, öyle çıtır çıtır olmaz.
Tam benlik.
Biri yorum yazmış arkadaşlar. Bir bayan var. Yorum yazmış. Demiş ki aynı günde demiş hem börek demiş, hem demiş tava demiş, hem pilav demiş, hem çorba demiş. Böreği demiş en azından sahura yapsaydın demiş. Sahura da yaptım arkadaşlar. Ben o gün böreğe çok sardım. Ben yırtık yufka aldığım için böreğe bayağı fazla yapıyorum ben. Pişiriyorum. Ee, sardığımı sarıyorum, dolaba atıyorum çiğ olarak.
Aa.
Sonra buzluktan çıkardı böyle pişiriyorum. O daha güzel oluyor. Pişti, fazla piştiği zaman da kalıyor, dolaba koyuyor normal dolaba, buzdolabına. Onu da ısıtıp yiyor arkadaşlar. O gün misafirimiz de vardı aslında. Onun için ben çeşit olarak biraz şey yaptım. Böreği de çocuklar istedi. Onun için de yaptım.
Demiş işte oruç olunca insanın gözü doymuyor falan diye. Alakası yok. Oruç olunca gözümüzün doymadığı falan yok. Valla oruç olunca zaten insan suyu içiyor. İki lokma bir şey yedi mi karnı doyuyor.
Doyuyor.
Hiç bir şeye gerek kalmıyor. Bu biraz beklesin arkadaşlar. Şöyle bir beş on dakika. İyice sosunda. Ondan sonra ben bunu tepsiye yağlı kağıdın üstüne dizeceğim. Çok güzel oldu ha. Hı. Nefis oldu.
Sana
Arkadaşlar böyle dizdim. Şimdi de geri kanatları dizeceğim şöyle.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Şöyle irilerini şey yapayım, ilk önce yerleştireyim.
Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun.
Aleykümselam. Amin.
Hmm.
Aleykümselam.
O ne?
Soda.
Oğlum dolaba koyma dolaba. Hava soğuk soğuk koy.
Oğlum zaten dışarı soğuk zaten. Daha niye dolaba koyuyorsun ki?
Bak ben bugün yandım. Lıkır lıkır içmem lazım bunu.
Vallahi oğlum ben de yandım. Bu ne olduysa ben de anlamadım.
Bugün çarşıya gittim. Kendime göre ayakkabı alacaktım, bulamadım.
İyi aferin.
E, Abdullah çok beğendi hani ayakkabılarını.
E, beş para etmez ya. Baba sen konduracaksan kapatı dedin.
Kapat demedim oğlum. Adam hasta, iz, tedavi
İstirahate çekildiydi bir ara.
He, açık o yüzden.
tedavi.
Hı. Bu yeter mi?
Yeter.
Şunlar da yeşer.
Ay şu bir tane şuraya koy boşluğa. İster şey pişir. Fırın yapmışken ona düzüyor şey olarak.
Ayrı düzeyim attım. Bunu ayrı tepsiye koyayım.
He onda ha onda yeriz yine.
Şöyle attı arkadaşlar. Şu kadar.
Onda ayrı yeriz.
Onu da patatesle şey yaparız. Sen bunu al.
Ne yapayım, fırına mı süreyim?
He. Benim elim kirli.
Isındı mı fırın?
Sen koy koy yavaş yavaş pişirir. Böyle arkadaşlar. Patateste hiçbir şey yapmayacağım. Aşağı. Heh, heh.
Şöyle.
Tamam. Tamam, kapat ağzını şimdi. Patateste hiçbir işlem yapmayacağım. Sadece tuz biber atacağım, karıştıracağım. Başka bir şey yok arkadaşlar. Onu da öyle yerleştireceğim. Öbür tepsiye de onları yerleştireceğim. Salata yapacağım. Sofrada görüşmek üzere. Patates tabaklarınızı alırsınız siz.
Kafanı yorma ya.
Ne oldu?
Adam tablayı götüremedi. Hemen yardıma koşturuyor. Benim Türk insanım. Yardımlaşmayı sever.
Hı. Arkadaşlar tavuğumuz böyle oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Çok da güzel kızardı.
Vallahi sağ ol.
Arkadaşlar bugünlük benim videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Patates de pişirdim. Biber de pişirdim yanında. Ben bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu sana çok derseniz bunu Abdullah'la ben ikimiz yiyeceğiz. Onun için bir tabağa koydum.